Uzun bir maratona benziyor bugünkü maraton.
<laughs> Bayağı uzun oldu.
Yani Ordu'dan çıktık. Şimdi sahil boyu geldik. Düzköy'den yukarıya tırmandık. Çal mağarasında biraz içeride üşüdük. Arkasından İmera Dağ evinde, Dağ Kafe diyelim daha doğrusu, muhteşem bir manzarayla karşılaştık. Ama geçen sefer gelip gidemediğimiz o Doğan kayalıkları, kimisinde Şahin Kaya kayalıkları dediği o zirveye çıktık. Zirvede biraz tabii ürperti veren manzaralar vardı. Karşıdaki yaylalar hep karlıydı. Ve Tonya'ya indik. Tonya'daki Canikli Şelalesi'ne bir rota var. Canikdere Şelalesi Horon Yol demişler. Oraya doğru gidiyoruz. Akşamın 3.30-4'üne doğru geliyor. Gezme devam ediyor. Buyurun gidelim. Elma da güzelmiş yani ha. Köyden yolda verdiler. Her zaman olduğu gibi korkuluklara yaslanmak tehlikeli ve yasaktır diyor. Ve bu sefer suyun rengi daha berrak. Geçen sefer geldiğimizde o zaman Kadıralak'tan inmiştik, çok bulanıktı. Tabanlara kuvvet mi?
Evet, elma yiyerek gidiyor.
Elmayla doyuyoruz diyorsun ama bu sonbahar görüntüleri de muhteşem. Horon yol dedikleri. Horon mu oynuyorlarmış burada?
Evet. İleride kemençeci vardı, yine duruyor mu bilmem.
Ya bizi bekliyor tabii.
<laughs> Çok zor.
Evet.